Rüyada incili bilezik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İncili bilezik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada incili bilezik görmek. İncili bilezik, incili bir bileziginin olduğunu görmek, kadın için incilerin sayısı ve kıymetliliği nispetince kocasının kendisine yaptığı hayır ve iyiligidir. Bilezik tek, inciler de daginik ve muntazam değilse bu rüya, erkekler ve kadınlar için zarardır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.